Arkadaşlar bu dersimizde ünlü türemesi, ünsüz düşmesi, kaynaştırma harfi, büyük ünlü uyumu, ulama konularını öğreneceğiz. Ünlü türemesi, Türkçe'de tek heceli bazı sözcüklere cik eki getirildiğinde sözcük ile ek arasında bir ünlü türemesi meydana gelir. Bu olaya ünlü türemesi adı verilir. Örneklerimize baktığımızda dar sözcüğüne cık cik eki geldiğinde dar acık, yani ortada A harfi türemiş oluyor. Bircik, biricik, gençcik, gencecik, azcık, azıcık, gülcük, gülücük, öpcük, öpücük şeklinde türeme meydana gelir. Dikkat kısmına bakalım. Türkçe'de bazı pekiştirme sözcüklerde ünlü türemesi görülür. Örneğin sağlam sözcüğünü pekiştirmek istediğimizde sap sağlam değil, sapa sağlam deriz ve ortada A harfi türer. Çevre sözcüğü çepeçevre, yalnız sözcüğü yapayalnız şeklinde türer. Dilimizde bazen halk arasında sözcüklerin başına bir ünlü getirilerek telaffuz edildiği görülür. Fakat bu sadece söyleyişte vardır. Yazılışta olmadığı için buna ünlü türemesi diyemeyiz. Örneğin Ramazan sözcüğü ıramazan, salıncak sözcüğü ısalıncak şeklinde söylenebilir fakat bunda ünlü türemesi vardır diyemeyiz. Ünsüz düşmesi, Türkçe'de K ünsüzü ile biten bazı kelimelere cık, cik eki getirildiğinde K ünsüzünün düştüğü görülür. Dildeki bu olaya ünsüz düşmesi denilmektedir. Örneklerimize bakalım. Ufak, minik, sıcak, çabuk, küçük, büyük sözcüklerinin son harfi K harfiyle bitmektedir. Üzerine cık cik eki getirdiğimizde K harfinin düştüğünü görürüz. Ufakcık, ufacık, minicik, sıcacık, çabucak, küçücük, büyücek şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Kaynaştırma harfleri, yardımcı ünsüzler. Türkçe'de iki sesli harf yani iki ünlü yan yana gelemez. Bu nedenle ünlü bir sesle biten kelimeye ünlü ile başlayan bir ek gelirse araya kaynaştırma ünsüzleri girmektedir. Bu durumda araya Y, Ş, S, N ünsüz harfleri gelmektedir. Kaynaştırma harflerini yani yardımcı sesleri yaşasın olarak kodlayabiliriz. Örneklerimize baktığımızda gemi sözcüğünün son harfi ünlü ile bitmektedir.
Üzerine i harfi aldığında araya gemiyi şeklinde y kaynaştırma harfi girer. Aynı şekilde iki, kale sözcüklerine de sonu ünlü ile bitmektedir. Üzerine ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde ise araya ş, s gibi kaynaştırma ünsüzü girmiştir. Büyük ünlü uyumu. Türkçe'de 8 tane ünlü harfin 4 tanesi kalın, 4 tanesi ince ünlüdür. Büyük ünlü uyumu bir kelimedeki ünlü harflerin ince veya kalın olması ile ilgilidir. Kalın ünlüler A, I, O, U. İnce ünlüler E, İ, Ö, Ü. Türkçe bir sözcüğün ilk hecesinde kalın ünlü varsa, yani A, I, O, U, diğer hecelerdeki ünlüler de kalın olmalıdır. İlk hecede ince ünlü varsa, yani E, İ, Ö, Ü, diğer heceler de ince ünlü bulunmalıdır. Bu kurala büyük ünlü uyumu veya kalınlık incelik uyumu da denir. Örneklerimizi inceleyelim. Sözcüğümüz Türkçemiz. İlk hecesindeki Türk sözcüğündeki Ü harfi incedir. Büyük ünlü uyumu kuralına uyabilmesi için diğer hecelerinde de ince ünlüler olmalıdır. Türkçemiz Ç'deki E ince, mizdeki İ incedir. Koltuklar, kol sözcüğündeki O kalın ünlü, tuk sözcüklerindeki U kalın ünlü, lardaki A kalın ünlüdür. Yukarıdaki sözcükler büyük ünlü uyumuna uymaktadır. Çünkü Türkçemiz sözcüğünde ince ünlülerden sonra ince ünlüler, koltuklar sözcüğünde ise kalın ünlülerden sonra kalın ünlüler gelmiştir. Diğer bir örneğimiz kalemlik. K'daki A kalındır. Lem'deki E ince, likteki İ incedir. Yukarıdaki sözcük ise büyük ünlü uyumuna uymaz. Çünkü ince ünlülerle kalın ünlüler bir arada kullanılmıştır. Dikkat bölümümüzü inceleyelim. Türkçemize başka dillerden girmiş kelimelerde, yani alıntı sözcüklerde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. Otomatik, limon, tiyatro, sinema, model, tiraj, ziyaret, orijinal, viraj, penaltı, korner, ahenk, katip.
Bitişik bir şekilde yazılan sözcüklerde ve tek heceli sözcüklerde büyük ünlü kuralı aranmaz. Bilgisayar, hanımelli, şekerpare, biçer döver, gökyüzü, ne olur, gecekondu, bu, her, can gibi sözcüklerde de büyük ünlü kuralını aramayız. Türkçe'de ekler genellikle büyük ünlü uyumuna uyar. Ancak ki, ken, leyin, yor, ımtırak, daş, lik ekleri bir kelimeye eklendiğinde değişime uğramaz. Bu yüzden büyük ünlü uyumuna bazen uyar, bazen uymaz. Örneklerimize bakalım. Ki eki uymayan, sokaktaki, uyduğu, dildeki. Ken, alırken, uymaz, gelirken uyar. Neden? Çünkü ince ünlü ile başlayıp ince ünlü ile devam etmiş. Ama diğerinde ise kalın ünlü ile başlayıp ince ünlü ile devam ettiği için büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. Imtırak ekine bakalım. Yeşilimtırak uymuyor. Neden? İnce ünlü ile başlamış ve kalın ünlü olarak devam etmiş. Ama sarımtırakta ise kalın ünlü ile başlayıp kalın ünlü ile devam etmiş. Ulama, söyleyişle ilgili olan bir ses olayıdır. Ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlü ile başlayan bir kelime geldiğinde iki kelime birbirine bağlanarak okunur. Bu kurala ulama denir. Ulama sadece söyleyişte olur. Söyleme ve okuma sırasında sözcükler birbirine birleştirilir. Ancak bu olay yazıda gösterilmez. Örneğimize bakalım. Son akşam tüm ev bizde toplandı. Son sözcüğünün son harfi N, yani ünsüz bir harf. Akşam sözcüğünün A harfi ünlü bir harf. Okuma esnasında son akşam şeklinde birleştirilir. Tüm sözcüğünün son harfi ünsüz, ev sözcüğünün ilk harfi ise ünlüdür. Tüm ev şeklinde okunur. Burada da ulama vardır. Bu cümleyi okurken işaretli harfler birbirine bağlanarak okunur. Son akşam tüm ev bizde toplandı şeklinde okuruz. Unutulmamalıdır ki ulama sadece söyleyişte olur. Örnekte olduğu gibi söylem ve okuma sırasında sözcükler birbirine birleştirilir ancak bu yazıda gösterilmez. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.